Hoppa hoppa. Hadi dolmuş bak, sona ermiş, çıkıyoruz. Başka bir yere git bari. Hadi gel. Başka bir yere gidelim herkes çıkmadan önce. İtfaiye alanlarına gidebiliriz. Doktora gidebiliriz. He? Herkes çıkmadan önce.
Ay mesela.
Burası aşçı bölümü. Kafeymiş. Bura pastaneymiş. İnşaat yeriymiş. Hastaneye gel bak. Aa ne güzel. Gel bakalım.
Ay.
Ay burası manav mı? Ama hiçbir şey yok.
Kader.
Değil mi? Gerçeğe benziyor, doğru. İtfaiye en güzeldi. Gel şurada kayalım çocuklardan sonra. Gitme, bekleyeceğim ben seni. Hadi.
Hadi çıkalım.
Hop. Emirhan. Gel. Gel hadi artık bırak. Hadi gel. Artık zaman dolmuş. Artık dönmüyor mu? Don dönmez artık. Bak herkes ayakkabısını giyiyor Emirhan.
Burada dönüyor.
Öyle dönüyor mu? Kendin yaptırıyorsun işte o şekilde bak. Koyu mavi balık var, pembe balık var, açık mavi var. Çok güzel. Aferin.
Ana.
Efendim.
Ben yapıyorum.
Neye? Hadi gel. Bana bak, şu tırtılın içinden geç. Huhu. Masal hoş geldin. Nerelerdeydin sen ya? Sen nerelerdeydin? Aa, merhaba. Hadi. Hadi gel. Bekliyorum. Masal sen de gir buradan, gir. He? Hoş geldin. Bir şey olmaz, geçer, bir şey olmaz.
Aa hayır bak.
Oy geçecek ama hiçbir şey kalmayacak. Hadi gel. Benim ayakkabılar he, hepsi orada mı?
Şey ayakkabım nerede? Orada enişte evin.
Ha orada.
Var be ya.
Masal.
Hadi Masal. Hadi Masal gidiyoruz artık hadi. O tarafa gitme. Hadi gel.
Sayın misafirler, seans süreniz sona ermiştir.
Hadi gel.
Oyun alanını, kafe alanını boşaltmanız önemle rica olunur.
Hadi gel gidiyoruz artık. Hadi ayakkabılarımızı bulalım gidelim. Burada. Emirhan artık gidiyoruz Emirhan. Hadi gel ayakkabılarımızı alalım. Hadi bakalım. Hadi ayakkabılarımızı giyiyoruz çıkıyoruz. Bana bay bay yap. Bay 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 bay. Aferin.